Biz sektörümüze bin dokuz yüz doksan yedi yılında havlu sektörüyle başladık. İşte kısa bir sürede Bilecik'in ihtiyaçları olduğu için beyaz eşya, mobilya, tül perde sektörümüze ilave ederek hızlı bir şekilde devam etmekteyiz. Çünkü dünya değişiyor. İşte dünyada makroekonomiler boy gösteriyor. Bizim de hedeflerimizde şu an e, hazır, halihazırdaki mağazalarımız üç tane Bilecik'te. Bir tane Söğüt'te olmak üzere devam ediyoruz. Ayrıca Bozüyük, Osmaneli ve Gölpazarı'nda yeni mağaza hazırlıklarımız var. Bunları gerçekleştirdikten sonra da işte çevreye açılmak, oradan da yurt dışına mal ihraç edebilip döviz elde etmek. En büyük hedefimiz bunlar. Yani bunları gerçekleştirirken hiçbir şekilde kaliteden ödün vermiyoruz. Yani pazarladığımız ürünlerin tamamını kendimiz kullanıyormuş gibi düşünüyoruz. Bunlar tabii ki çok önemli. Koltuk takımları, işte yatak odası takımları, genellikle donatın ürünü, bir de atılım mobilyanın, işte süper şu an imalattaki ürünler, yani boya dediğimiz şu an en son çıkan boyalı ürünler. Artık Sunta ve M D F bu sektörü ağır ağır bırakıyor yani. İnsanların tercihi o yönde. Daha kaliteli ürünler peşinde insanlar. Tabii ki bu da bizim de kalitemizi arttırmamız lazım. Yani dünya gelişiyor. Dünyada böyle yani insanlar bir ihtiyaç, ihtiyaçları nasıl giderecekler? En kaliteli yerlerde ve hizmet veren, en kaliteli hizmet veren yerlerde gerçekleştirmek zorunda. Müşterimiz bizim mağazalarımızı tercih ettiklerinde tabii ki bütün ürünleri bulabilirler. İstedikleri şekilde taksitleri ayarlayabiliriz. Ürünlerimizin kalitesi hiçbir şekilde yani tartışılmaz. Yani hiçbir kişi bizim ürünlerimizin kalitesini tartışamaz. En üst kaliteli ürünleri kullanmaktayız. Yani sektörümüzde Sunta M D F'den ziyade şu an işte boyalı dediğimiz en son çıkan ürünlerle devam etmekteyiz. Yani kalitede sınır tanımıyoruz. Şimdi müşterilerimiz tercih ettiğinde satış personellerimiz en ince ayrıntılarına kadar bunların işte kayıtlarını tutarlar. Ondan sonra siparişlerini geçerler. Tabii bu süre biraz sürüyor. Yani bir, bir hafta sürüyor. Bazen aynı gün oluyor. Bazen işte firmaların elinde olmadığı için üretime veriyorlar. Bunlar biraz zaman alıyor. Ama yani bizim Yani arkadaşlarımızın görevi en iyi şekilde bu ürünü teslim etmek. Yani müşteriden problemsiz işi tam olarak teslim et. Adam hedefine tam kilitlenecek yani. En son noktasına kadar işini bitirecek. Bitirmediği vakit biz yani o satışı ya iptal ederiz ya da çağırırız müşterimizi, yani başka şekilde başka ürünler vererek tedarik etmek zorundayız. Sadece Bilecik olarak değil, yani bölgeye mal veriyoruz. Yani bu zamanla daha da ilerleyip yurt dışına. Hedefimiz bizim asıl hedefimiz yurt dışı hedeflerimiz. Bunları gerçekleştirebilirsek işte o zaman biz mutlu olacağız. Yani içeride mal alıp satmışım, bu bizim için çok önemli değil yani firma olarak. Bunu zaten her zaman yapıyoruz. Bizim asıl hedefimiz ihracat. Hani bunları gerçekleştireceğiz inşallah yani. Çünkü yani dünyada sınırlar kalkıyor artık yani makroekonomiler bunları kaldırıyor. İnsanlar yani ticaret yani her yerde yapılabiliyor. Sadece Türkiye'de ticaret yapmak çok başarılı olduğumu görmüyorum yani bu konuda. Elbette ki hedeflerimiz var. Yani sektörde diyebilirim hani gelecekte süper bir şey olacağını tahmin ediyoruz. Ee, hedeflerimiz o şekilde. Zaten Bilecik'te bu konuları hiç tartışmıyoruz yani biz Bilecik'i geçtik. Bölgesel olarak Türkiye olarak bakıyoruz. İnsanlar buradan ürünlerini alıyor. T Kars'a kadar teslim ediyoruz, Diyarbakır'a kadar teslim ediyoruz. Yeter ki insanlar bizim mağazamıza gelsin. Onlara işte ikramlarımız başlıyor önce. Yani ticaretten önce. Biz en önem verdiğimiz şeyler insanların diyalog, diyalogları ve yani kişilik karşılıklı oturup bir çay sohbeti yapmak yani. Bizim ticaret zaten olacak bazı şeylere değer verdikten sonra. Bu ürün saltanat modelimiz. Bu yılki en çok sattığımız ürünlerden birisi. Kreme toz pembe dediğimiz. Biz yani ürünlerde önce renklere önem veririz. Ondan sonra yani renklerden de ziyade tabii ki kişilerin ihtiyacı olan, kişilerin gönlüne hitap edebilecek ürünleri tercih ederiz. Zaten bunun için tartışılmıyor kalite olarak ve yani bu çevrede tanınmışlık olarak. Bizim için en önemlisi kalite. Kalite olmadığı vakit ürün hiçbir şey olmaz. Mobilya olarak yani iki büyük mağazayla yani tekiz Bilecik'te. Ayrıca Söğüt'te mobilya mağazamız var. Üç ilçemizde de şu an hazırlıklarımız var. Bozüyük, Gölpazarı ve Söğüt'te. Tabii ki bunları gerçekleştirdikten sonra Eskişehir, Kütahya ve Bursa'da da bir hedeflerimiz var. Bunları gerçekleştireceğiz. Her gün sabah çocuklarımız, çalışan arkadaşlarımız buraların temizliklerini yaparlar. Ürünlerimiz teknik ekiplerimiz tarafından itinayla kurulmaktadır ve kullanım şartları müşterilerimize anlatıldıktan sonra ancak yani işimiz bitmiştir. Yani bu ürünümüz e, atılım mobilyanın tamamen boya dediğimiz en son çıkan ürünler. Yani kalite, iç dizaynı süper. Yani gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz, Ve akıllı ürün dediğimiz, yani biz burada mobilyadan ziyade akıllı ürün pazarlıyoruz. Görüyorsunuz yani kapakların kullanımı, iç dizaynı. Yani şimdi çoğu mobilya, mobilyacı mobilya üretiyor ama mobilya değil. Bakın yani iç dizaynına bakın. Yani burası bir bayan için, bayanın kullanması için çok ideal. Yine aynı şekilde bakın yani ben hiçbir şeye temas etmiyorum. Akıllı mobilya dediğimiz akıllı ürünler pazarlıyoruz. Bizim kalitemiz bu. Gördüğümüz gibi. Ha, bu ürünler süper ürünler diyebileceğimiz çağın ileri teknolojiyle üretilmiş olan ürünleri. Halı sektöründe Tiffany, Togi ve Tike üç markayla hizmetinizdeyiz.
Doğru, doğru, tarafsız, tarafsız.